Herkese selamlar, selamlar, selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kodluyo hoş geldin paşam. Challenger muhtemelen sensin. Berke hoş geldin Berke. Şimdi bugün biraz hararetli bir yayın olacak arkadaşlar. Bu geçtiğimiz günler içerisinde yaklaşık olarak 2 gün öncesinde Discord'da bir veri açığı keşfedildi. Daha doğrusu Discord kendisi yayınladı. Birazdan Discord'un açıkladığı, yayınladığı dokümantasyonu beraber bir okuyacağız. Ondan sonra biraz yorum yapacağız. Hemen bir ekrana verelim. PKK hoş geldin. Challenger hoş geldin tekrardan. Şimdi arkadaşlar hangi veriler sızdırıldı? İsim, Discord kullanıcı adı, e-posta, diğer iletişim bilgileri, Discord müşterilerine bildirilen, desteğe bildirilen, kredi kartının son 4 hanesi, IP adresi, müşteri hizmetleriyle olan iletişim, bazı train edilmiş materyaller vesaire. Ha bir de ek olarak bazı kullanıcıların kimlik bilgisi gönderen kullanıcıların Makarnam hoş geldin. Kimlik bilgisi gönderen kullanıcıların kimlik bilgileri. Bunlar deşifre olmuş. Bir hacker grubu Discord'un hizmet verdiği, daha doğrusu Discord'un hizmet aldığı bir destek sistemini vuruyor. Birçok kullanıcının, özellikle Avrupa'dan birçok kullanıcının kimlik bilgileri açığa çıkıyor vesaire, bir sürü kişisel bilgisi açığa çıkıyor. Şimdi bu Discord'un bu açıklamayı yapması çok güzel bir şey. Ama biraz can sıkan şey bizim insanlarımızın buna verdiği yorum. Buna yaptığı yorum. Şimdi biz biliyorsunuz yaklaşık olarak bir sene oldu Topluyo'yu geliştiriyoruz bir seneden beri. Biz bu bir sene içerisinde almadığımız laf kalmadı. Duymadığımız, işitmediğimiz laf kalmadı. Yapamazsınızlar, edemezsinizler, bilmem neler. Bunları geçtik. Bir de bunların üstüne siz veri satacaksınız. Sizler veri satıyorsunuz bilmem ne, işte çocuk istismarı falan filan, bunlarla mücadele etmek falan filan, siz bu şeyde değilsiniz, siz para kazanmak peşindesiniz falan filan diyen birçok karakteri sıkıntı arkadaşlar vardı. Bir tane arkadaş vardı bak, hiç unutmuyorum, şeyde TikTok'ta yazmıştı. Şey demişti. Türkiye demişti verileri düzgün bir şekilde istemedi falan filan demişti. Velhasıl kelam gördüğünüz gibi Discord bayağı verileri falan veriyor. Hiç şey yaptığı falan filan yok. Sızıyor yani veriler. Discord verileri kime vermiyor? Discord verileri devletlere vermiyor. Discord özellikle çocuk istismarcılarının verisini devletlerle paylaşmıyor. Ama ne hikmetse nerede garip, nerede böyle kredi kartı bilmem nesi falan filan fakir fukara varsa bunların hepsinin böyle bir temizinden kimlik bilgisi, bilmem nesi, kişisel bilgisi hepsi sızıyor. <coughs> Aytaç abi. Sen ne diyorsun abi? Yani bu veriler bir tek şeye gitmiyor yani. Bir tek çocuk istismarcılarının verileri onlar paylaşılmıyor devletle falan filan. Onun dışında herkesin verisi baya baya Discord herkese veri dağıtıyor ya.
Ya benim ilgimi çeken şu. Şimdi bir şeyin maliyeti var. Bir de kar var. Bundan sonra. Nereden nasıl hesap yaparsak yapalım, hangi matematiği kullanırsak kullanalım, bu Discord'un matematiği tutmuyor hiçbir şeyle. Yani giderle geliri hesapladığın zaman mesela nitro geliri var. Ondan sonra hesaplıyorsun, koyuyorsun. 100 tane nitro desen yine yani bir kişiden 100 nitro bile alsa, o 100 katını bile alsa yine çıkartamıyor.
Ya bu paranın suyu nereden geliyor?
Hı.
Yani bu maliyetine bakıyoruz, analiz ediyoruz.
Ha.
Biz de arkadaşlar yerli Discord yapıyoruz ya.
Tabii.
İşte bazen diyorsunuz abi işte niye görüntümüz işte 720p, niye 480p ile iletişim kuruyoruz bilmem ne falan filan diye. Hepsi maliyet olduğu için biz oturduk en son bir hesap ettik. Turbo gelirleriyle vesaire bilmem neyle asla yani bu tutmuyor. Böyle bir para yok. <coughs> Yani böyle bir para yok yani. Maliyetinin yani alınan para maliyetin onda biri.
Bu adam haklı. Bu adam haklı.
Anıtkabir ya Almor paşam bir izin verirsen. Tamam. Başka bir zaman görüşelim seninle.
Sıkıntı değil abi. Önemli bir konu konuşacaktım ben de mikrofonu kapatayım. Şey, sizin için.
Tamam. Şey yap, bir çıkıver sonra gel. Tamam. Yayından sonra gel özellikle.
Ha, tamam.
Tamam.
Emanet olun. Ha bir de Aytaç abi seninle de bir özel konuşmam gereken bir şey var. Bunu bir ara şey yapalım.
<coughs> Yani maliyet konusu şu şekilde. Gigabyte'ı 2 Türk lirası. Yaklaşık olarak 3 kişi bir kamera açtığı zaman 2 Türk lirası. Yani ortalama 50 saat falan kullanıldığı zaman direkt şey bitiyor yani. 50 saat kullanıldığı zaman ki bunlar şey böyle alt limitlerde 480p'de <coughs> 480p'de 50 saat kullanıldığı zaman direkt bitiyor. O maliyet direkt şey yapıyor. Ki insanlar deli gibi kullanıyor. Hatta birçoğu insan nitro vermeden kullanıyor. IP filtrelemesi vesaire bilmem ne. Baktığın zaman da bu para nereden geliyor? Para mı sıçıyorsunuz oğlum siz? Ya bu para nereden geliyor? Geçtik bu konuyu. Benim esas sorum şuydu yani. Ya bu çocuk istismarcılarının verisini vermiyorsunuz. Dayı milletin verisini ortalığa saçıyorsunuz. Siz nasıl bir kafada yaşıyorsunuz ben anlamıyorum sizi.
Hani yok biz veri paylaşmıyoruz. Oğlum siz verinin Allah'ını veriyorsunuz lan millete. Herkese veri satıyorsunuz la. Herkese veri veriyorsunuz la. Sızılmadık şeyiniz kalmamış. 400 bin tane kullanıcınızın, 400 bin tane kullanıcınızın kredi kartı bilgisini sızdırmışsınız. Bunu başaramamışsınız. Becerememişsiniz. <coughs> Sonra devlet çocuk istismarcısının verisini istediği zaman biz Discord'uz, biz vermiyoruz. Oğlum siz neyin kafasını yaşıyorsunuz lan? Siz baya baya veri veriyorsunuz. Ama devlete değil. Siz baya baya da koruyorsunuz hatta. Ama çocuk istismarcılarını. Kendi kullanıcılarınızı koruyamıyorsunuz. Kendi kullanıcınızın kredi kartının son 4 hanesini koruyamıyorsunuz. Kendi kullanıcınızın adres bilgisini koruyamıyorsunuz. Kendi kullanıcınızın <coughs> nüfus cüzdanı bilgisini koruyamıyorsunuz. Fotoğrafını koruyamıyorsunuz. Ama ne hikmetse çocuk istismarcılarını adaletten, hukuktan, devletlerden koruyorsunuz. Ben sizi tebrik ediyorum. Çığır atlamışsınız bazı bir şey çocukluğunda çığır atlamışsınız. <coughs> Abi eklemek istediklerin var mı? <coughs>
Yo, eksik bile söyledin. Bayağı söylenecek çok şey var. Yavaş yavaş anlatacağız. Yani bu neler dönüyor, neden insanlar hipnotize olmuş gibi bir şeyi kullanmakta hala ısrar ediyorlar veya işte yavaş yavaş anlatacağız ama tabii çok çok anlatacak çok şey var aslında. Bir yerden yavaş yavaş anlatıyoruz yani şimdi. Şimdi o yorumlarda mesela bu yorumlara gelelim.
Açalım bakalım abi. Açalım yorumlara bakalım.
Aa, yorumlara bir bakalım ya.
<clears throat> Şimdi Discord kullanıcıların verileri çalındı.
Yorumlara bir bakalım.
Bilmem ne. Lan. <coughs> Öksürük tuttu ya. <coughs> İlk yorum şu. E-Devlet bilgilerimiz çalınıyor. Discord çalınsa ne olur?
Çok klasik bir şey. Öyle kötü bir şey olduğu zaman, yani kabul edilemez bir şey gerçekleştiğinde ve bu kabul edilemez şeyi gerçekleştiren tayfa şüpheli bir tayfa olduğunda, yani şüpheli bir grup olduğunda hemen bu geliyor bize. Ya bizim zaten şeylerimiz çalındı, yani o çalınsa ne olur falan. Ha? Arkadaşlar şaka mı yapıyorsunuz ya? Yani siz şaka mısınız kardeşim?
Devletiniz siz. Türk devletine laf söylüyorsunuz burada. Sizi burada bu yazdığınız şeyden dolayı dava ederler anında. Biz edeceğiz mesela, söyleyeyim size. Bu yazdığınız bütün şeylerin hepsinin davasını bizi gerçekleştireceğiz. Avukatı böyle ucuza mesela 100 tane birden olursa sürümden mesela daha az nasıl mal ederiz ama onun hesabını yapıyoruz biz.
Evet, yani imkanınız varsa bizim bundan sonra çıkarttığımız short videolarını falan altına IP loglamasını yapmayın falan tarzında yazarsanız, ki bu kanuna aykırıdır. Türkiye Cumhuriyeti içerisinde faaliyet gösteren bütün şirketlerin özellikle kullanıcılar içerik üretiyorsa bu içerik üreten kullanıcıların IP adreslerini saklamak zorundadır. Yasadır bu. Eğer ki siz bizden yasaya aykırı hareket etmemizi istiyorsanız lütfen arkadaşlar yorumlarda belirtin bunları ki sizi rahat rahat dava edelim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yıkmak, hatta ne bileyim yasalara aykırı hareket etmek suçlamalarından biz sizi güzelinden temizinden bir dava edelim. Nedense ne garipse böyle bu lafları söyleyenler de böyle kendi düşünceleri net söyleyemiyor. Şunu söyleyemiyor mesela. Ben çocuk istismarcısıyım diyemiyor. Ben pedofili orospu çocuğun tekiyim diyemiyor bu arkadaş. Benim diyor IP adresimi saklamamalısınız diyor. Ya IP adresini tutarsan diyor şey diyor kullanmaz kimse diyor. IP adresini tutmak zorundayım ben. Tamam mı? Zorundayım. KVKK gereği, yasa gereği tutmak zorundayım. Yasaya aykırı hareket etmemi istiyorsan bunu yapmayacağım. Ki bunu istiyorsan da bu da suçtur. Yasaya aykırı bir şekilde hareket etmemi istiyorsanız suçtur bu da. Bu da sağlam bir suçtur. Gerekli avukatlar tutulup bilmem ne Topluyo'ya bu şekilde saldırmak isteyen insanlara çok sağlamından bir iki sene falan güzelinden temizinden yatırırız. Kanun var ortada ya. Kanun kanun arkadaş. Ortada kanun var. Ya adam diyemiyor ya. Adam diyemiyor. Ben pedofili piçin tekiyim diyemiyor adam. Diyor ki benim verilerimi tutma diyor. Benim verilerimi devlete verme diyor. Oğlum ben pedofilli piçlerin numarasını, IP adresini vereceğim devlete. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Lan sen pedofilli piçleri mi savunuyorsun lan bana? Sen çocuk istismarcılarını mı savunuyorsun da bana? Lan böyle bir yavşaklık mı var lan? Böyle bir kavatlık mı var? Dünyanın her yerinde suç, her yerinde suç, her yerinde. Adamlar
Haberlere yazın abi. Son bir ayda özellikle İngiltere'de şu anda bu revaçta Predator Hunting yazın abi. Pedofilleri, tamam mı? Bu İngiliz şeyler, vatansever İngiliz vatan böyle çoluğunu çocuğunu korumak tipler şey yapmışlar, toplanmışlar. Pusuya düşürüyorlar. İşte 13 yaşındaki kız çocuğunu Buluşma ayarladı diyor. Pakistanlı bilmem ne. İşte Bangladeşli bilmem ne. Abi adamların gözü görünmeyecek. Bir tek gözleri görünüyor. Bütün surat murat dağılıyor. Sonra da polise teslim ediyorlar. Tamam mı? Yani bunu arayın arkadaşlar. Bu şu anda son bir ayda bildiğin trending topic. Her noktada trending topic. X'te, Twitter'da, TikTok'a fazla gelmiyor ama X'te özellikle şeyde bir yer daha var. Rumble'da, tamam mı? Bir tek böyle sosyal medya ağları bir tane ağ yok. Özellikle bunu yapıyorlar yani.
Kerem çok teşekkür ederiz bu arada. Aytaç abinin sözünü bölmek için şey yapmadım.
Ve
Çok teşekkür ederiz. Aytaç abi sözünden.
bu dünya genelinde yani. Dünya genelinde buna çok sert müdahalelerde bulunuyor insanlar. Hiç şeyi yok yani.
Abi 20 yıla <clears throat> 30 yıla kadar 30 yıla kadar abi bu ülkede çocuk istismarcılarını, tecavüzcüleri direkt asıyorlardı abi. Direkt asıyorlardı. 30 yıla kadar böyleydi. Ben böyle hatırlıyorum.
Evet.
İdam vardı. Direkt, direkt asılıyordu. Şimdi öyle bir duruma gelmişiz ki bu alçaklar direkt şey diyor. Benim kişisel verimi toplama diyor. Benim verimi alma, bilmem ne yapma. IP adresimi toplama. Oğlum sen pedofili değilsen, çocuk istismarcı değilsen ben seninle ne ilişkim var? Adama diyorum bak, açık açık diyorum bak, sadece çocuk istismarcılarının bilgisini vereceğiz diyorum. <coughs> Artık nasıl bir korkuya saldırırlarsa, nasıl bir korkuya şey yaptılarsa deli gibi saldırıyorlar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yani inanılmaz şeyler, inanılmaz şeyler. Ki sıkıntı yok. Şu an işler gayet yolunda gidiyor arkadaşlar. Yayınları evet az açıyoruz. Uzun zamandan beri yayın açmıyoruz. Bir şeylerin peşindeyiz. Güzel bir şeylerin peşindeyiz. Daha sağlam geleceğiz. Bazen sessiz kalıp iyice bir halletmek lazım bazı şeyleri. Ama ilerleyen yakın zamanlarda yayınlar tekrardan sık sık şekilde devam edecek. <clears throat> Bu diğer yorumlara geçelim. Yani çok gariptir. Yani Discord veri sızdırıyor. Bizim insanlarımız ne var ya bunları ben de biliyorum bilmem ne falan filan. <coughs> Kardeşim bunları ben de biliyorum. Bana bilmediğim bir şey söyle. Yani şunu söylemek bu kadar mı zor ya? Discord verileri sızdırdı. Discord kullanıcılarını koruyamadı. Bunu demek bu kadar mı zor ya? Ya arkadaşlar biz bakın Şunu söyleyeyim bak, temiz şundan bak. Burada biz bizeyiz. Ben bir hafta sonra kasiyerlik yapmaya başlayacağım. Bir hafta sonra. Sunucu masrafları, işte maliyet masraflarını falan filan karşılamak için kasiyerlik yapacağım. Bazı karaktersizler yazıyor buraya. Siz işte veri satacaksınız. Bilmem ne yapacaksınız. İşte kendileri gibi biliyorlar. Hele hele biri vardı. Çocuğun biri vardı, şey yazıyor. Siz 2 gün sonra veri satarsınız. Diyorum ne alaka bak diyorum ya. Bak bu 2 oldu diyorum ya. Bak 2'dir aynı şeyi söylüyorsun. Bak iftiradan sana dava açacağım diyorum. Çocuk bana diyor ki benim çalıştığım şirket öyle yapıyor diyor. Oğlum sen kendi çalıştığın şirketi dava edeceksin. Sen kendi çalıştığın şirketi ifşalayacaksın. Sen bana ne bulaşıyorsun lan? Lan millet bir değişik olmuş abiyle. Lan gidiyor suçu başkası işliyor. Ya bu platform kullanıcısını koruyamıyor. Bu platforma kimse bir şey diyemiyor. Çünkü millet gücün orospusu olmuş. Güçlünün orospusu olmuş millet. Kimse Discord'da bir şey diyemiyor. Ama Topluyo'ya bunlar veri satar. Topluyo kötü. Topluyo koruyamaz. Nerede bir tane Birkan diye bir eleman vardı ya. Bu elemanı bir bulayım ben bir. Arkadaş şey diyordu. Türkiye'de başaramazlar diyordu. Türkiye'de kimse güvenliğin geysi yok falan filan diyordu. TikTok'ta bir eleman. Kendisi sözde güvenlik sorumlusu bilmem nesi, siber güvenlikçi arkadaş. Kardeşim Amerikalılar çok iyi başarıyor ya. Vallahi bak ha. Amerikalılar mükemmel. Amerikalılar var ya harika. Adamlar Amerikalı abi. Amerikalılar bir savunur böyle. Bir güvenlik önlemleri falan filan var ya. Mükemmel Amerikalılarda. Yani arkadaş diyor ki Türkler beceremez diyor. Türkiye'de güvenliğin G'si yok diyor. Siber güvenliğin T'si yok diyor. Amerika'da her şey çok iyi arkadaşlar bakın. Çok sağlam, hiç veri falan sızmıyor. Yani 10 numara. <coughs> Salim çok teşekkür ederim ya. Çok çok teşekkür ederim. Sözün özü bu şekilde devam etmez arkadaşlar. Biz böyle birbirimizin kuyusunu kazarak, biz böyle birbirimizi şey yaparak böyle ilerleyemeyiz. Yani en ufak bir şey olduğu zaman ya bu kadar bizim birleşip ya şunu dedirtmemiz lazım ya. Arkadaş bak hep birlikte şunu Discord oğlum şu pedofillerin iletişim bilgisini ver gel açıl oğlum, burada sıkıntı yok lan. Bunu diyebilmemiz lazım. Bunu demiyorsunuz ya. Bunu diyemiyorsunuz ya. Burada ne deniyor? <coughs> E-Devlet bilgilerimiz çalındı. Oğlum siz iyice kötüye bayağı şey olmuşsunuz ha. Bayağı kötüye aşık olmuşsunuz ha.
Baya baya kötüye aşık olmuşsunuz. Oğlum iyi istesenize lan. İyi istesenize. Arkadaşlar iyi isteyin. İyi bak, iyi isteyin. Biraz böyle güçlü, dirayetli olun. Diyeceğiz, yazacaksın buraya. Ey Discord, Türkiye'ye geleceksin. Tamam. O pedofili piçlerin iletişim bilgisini vereceksin. Türkiye'de gel, başımızın üstünde yerin var. Ha bir de şu güvenlik önlemlerini adam akıllı al. Öyle ikide bir veri sızdırma lan. 400 bin tane kullanıcının kredi kartı bilgisi ne oğlum ya? 400 bin tane kullanıcının kredi kartı bilgisi ne ya? Böyle bir sayı yok lan. Git adam akıllı siber güvenliğini al diyeceksin. Mesela o bizim Birkan vardı arkadaşımız, siber güvenlikçi. Bizim Topluyo'ya böyle 10 tane mesaj attı böyle. TikTok'ta. Siz bilmiyorsunuz, sizler anlamazsınız, bilmem nesiniz. Birkancım siktir git. Tamam mı? Çok güzel. Siktir git kardeşim Birkan. Discord'da bunları anlat bak. Adamlar her boku vermişler. Her boku veriyorlar amına koyayım. Yani git onlara biraz. Yani bize değil de yani git Discord'da biraz siber güvenlik dersi ver. <clears throat> Ben şu son şeyle de kapatayım. Abi ekleyeceğim bir şey var mı?
Bir giriş yaptık zaten, bu giriş. Bazı arkadaşlar diyebilir ya Discord zaten banlı Türkiye'de falan filan. Biz onun peşinde değiliz, onu anlatmıyoruz. Yani Discord banlı kalsın, Discord ortadan kalksın falan. Başka bir şey var. Başka bir şey var, onu anlatıyoruz. Yavaş yavaş da anlatacağız. Bunu derinleştireceğiz. Bir anahtar sözcük vereyim ben bununla ilgili. Peer to peer. Bu bir anahtar sözcük olarak dursun burada.
Yani ben şu kanıma gidiyor arkadaşlar benim direkt.
Sonra konuşacağız.
Şu benim kanıma gidiyor. Net söyleyeyim. <clears throat> Bizim herhangi bir kullanıcımızın verisi sızmamışken siz başaramazsınız, sizin siber güvenliğiniz yok, sizin onunuz yok, bununuz yok diyen orospu çocukları. Size net söylüyorum. Al bak burada. Siz niye oğlum Discord beceremezsin, Discord'da niye anlatmıyorsunuz lan? Niye Discord'da şey demiyorsunuz ya? Beceremiyorsunuz Discord, sen bu işi bırak niye demiyorsunuz oğlum? He? Niye demiyorsunuz oğlum? Topluyo'ya gelince siz bu işi bırakın ya, siz bu işi beceremezsiniz diyorsunuz. Discord hayvan gibi veri sızdırıyor.
Ya bir tane yazsaydınız, yazaydınız ya. Bir tane yazın ya. Deyin ki mesela ya bu olmaz deyin ya. Bir tane yazsanız da. Böyle bir şey oldu mu hemen yo işte devlet de burada şunu yaptı, bu da bunu yaptı burada. Zaten bu işler zaten kötü. Bu nasıl bir savunma şeklidir?
Bu nasıl bir savunma şeklidir?
Yani şu <clears throat> yorumları yazan arkadaşlara diyorum bak, orospu olmayın oğlum.
Neyle besleniyorsunuz ki? Bir şeyle besleniyorsunuz.
Güçlünün orospusu olmayın. Güçlünün orospusu olmayın. Biz bu işin başından sonuna kadar çocukları korumak, çocukları korumak, çocukları korumak. Bak dediğim gibi ben bir hafta sonra kasiyerliğe başlayacağım. Marka tekstil parasını bilmem nesini falan filan karşılamak için. Tamam mı? Ben yani bu işe başlamadan önce benim param vardı. Benim aksine şu an para kaybettim yani. Hayvan gibi borcum da borç içindeyim. Ya sıkıntı yok. Yine olsa yine aynısını yaparım. Yani bu hayatta onur diye bir şey var oğlum. Tamam, onur diye bir şey var. Onurunuzla yaşayın. Şu yorumları yazan arkadaşlar bak bunlar benim karşıma çıkıyor, bu bebeler geri benim karşıma çıkıyor. Onurunuzla yaşayın oğlum. Şerefinizle yaşayın. Başka bir şeyiniz yok bu hayatta. Güçlünün orospusu olmayın. Tamam. Hatta orospu olmayın amına koyayım. Ne mert adam olun oğlum. Doğruya doğru, yanlışa yanlış deyin lan. Bu kadar oğlum lan. Adam olun lan. Başka bir şey istemiyorum lan. Kullanmazsanız da kullanmayın. Canınız sağ olsun oğlum. İstiyorsanız Discord'u kullanın. Hiç sıkıntı yok. Discord gelsin, bu çocuk istismarcıların verisini versin. Biz tam sıkıntı yok oğlum. Ben rahatım lan. Ben aşırı rahatım. Benden şeyi yok yani. Huzurlusu yok yani. Onurunuzla yaşayın oğlum. Yayını burada kapatalım. Arkadaşlar daha yapacağımız bir sürü şey var. Şu an yazıyoruz. Hayvan gibi kod yazıyoruz. Bir sürü şey geliştiriyoruz. Yeni yeni kütüphaneler geliştiriyoruz. Bakalım. <clears throat> Kerem, benim birkaç arkadaşım da var. Onlar da kullanmadı. Sildim. Direkt arkadaşlarımı sildim. Dediğim söz de şu. O kız çocukları senin bacın olsaydı, Discord'da şantaj yapılan kız çocukları senin bacın olsaydı, arkadaşıma söylediğim söz bu. Yine o platformu kullanır mıydın? Kullanırdım, kullanmazdım. Ben sildim oradan, ben bıraktım yani. Arkadaşımı bıraktım. Ben 10 yıllık arkadaşımı saldım. Bundan dolayı. Ben yani benim arkadaşım Topluyo diye bir şey yapacak. Discord çocuk istismarcılarının bilgisini vermeyecek. Ben buna rağmen bir gavatlık yapıp Discord kullanacağım. <clears throat> Yani yapmazdım ya. Ben böyle bir şey yapmazdım. İnşallah burada bir sürü arkadaşlarım, burada bir sürü arkadaş da edinirsin. Bizim burada bak daha hani geldi Almur falan filan geldi. Normalde bizim şeyler falan yayınlar biraz eğlencelidir ama dediğimiz gibi bu ara çok fena saldırılar geliyor Kerem. Çok Orospu çocukluğu hareketleri geliyor. Yani başka bir şey değil bu. O yüzden biraz ateşlendik, hararetlendik. Bunlar hani dediğim gibi oğlum ben biz bak lan çok komik lan. <clears throat> Abi bak veri satmıyoruz. Öyle bir şey yok. Ki Türkiye'desin bak kardeşim. Türkiye'desin adamı gaza oturturlar lan. Türkiye'deki yasalar öyle hafif bir şey değil oğlum. Tamam mı? Yani sen burada bir veri sat, seni gaza oturturlar bak. Amerika gibi değil oğlum bak. Amerika bak açıkladı bitti. Ha. Yaptırım maptırım hiçbir şey olmayacak. Bizi var ya bizi. Bizi gazla oturturlar bak. En iyi ihtimali söylüyorum ben sana. Bırak öyle bir şey de gözümüzde yok. Parada pulla gözümüzde yok. Ya adam akıllı bir şey yapalım. Hani şunu diyoruz yani iyi bir şey yaparsak zaten insanlar bizi aç koymaz diyoruz. Hani abi insanlar öyle bir saldırıyor ki ve bu panelci tayfa çok felaket saldırıyor. Bu çocuk istismarcısı tayfa çok saldırıyor ve hani diyorsun ya nüfus oranında bu kadar yoktur falan diyorsun ama bayağı lan millet bayağı pedofili piç he. Bayağı bayağı çok orospu çocuğu varmış. Ben bu kadar orospu çocuğu olduğunu bilmiyordum Türkiye'de. Bayağı bayağı varmış. Ve yani biz daha bir şey yapmadan, biz herhangi bir kötü bir faaliyetimiz, herhangi bir olumsuz bir tarafımız olmadan insanlar bize hayvan gibi yapamazsınız, edemezsiniz, veri satarsınız, sizler şerefsizsiniz, ahmaksınız, para için yapıyorsunuz bunu, çocuk istismarcılarını korumak falan filan bilmem ne amacınız yok falan filan diyorlar. Aga Discord'dan veriler sızıyor. İnsanlar tek bir kelime söylemiyor ya. Tek bir kelime. Benim kanıma dokundu lan. Ben bir seneden beri cebimden yakıyorum oğlum. Bir senedir ben kendi varımı yoğumu ortaya koyuyorum lan. Ben 2 aydır dışarı çıkmıyorum kardeşim ya. 2 aydır dışarı çıkmıyorum. Ya ben sevdiğim kadınla beraber bir kahve içemiyorum ya. Sevdiğim kadınla bir kahve içemiyorum abi. Şu işle uğraşmaktan. Sonunda ne oluyor? Sen yapmadığın bir şeyden dolayı suçlanıyorsun. Discord bir bok yiyor. Adamlar Discord'u Discord'dan daha çok sahipleniyor. Yani Discord şu kullanıcıları görse der ki ya Allah razı olsun der ya. Lan biz sıçtık ama adamlar oğlum bu Türkler nasıl bir şey lan? Hani der ki bu Türkler baya baya bize aşık herhalde der yani. Ama bir Türk yaptığı zaman yerli bir Discord işitmediği laf kalmıyor. Bu da adamın kanına dokunuyor. Olay bu. Velhasıl kelam. <clears throat> Daha yapacağımız bir sürü şey var arkadaşlar. Aytaç abi eklemek istediğin bir şey var mı? <clears throat>
Dediğin gibi çok işimiz var. Değer katacağız Topluyo'ya daha fazla.
Aynen, aynen. Genç arkadaşlarımız özellikle sizler. Sizlerle çok güzel şeyler yapacağız. Hepiniz programcı olacaksınız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki yayınlar.